Hayat Ağacı'ndan herkese merhaba. Şiir coğrafyasının gür sesli şairlerinden Mahmut Derviş bir şiirinde şunları söyler. Yeryüzünde hayatı yaşamaya değer kılan nedir? Nisan'ın mütereddit, ikircikli hali, şafak vaktinde taze ekmek kokusu, bir kadının erkekleri çekiştirmesi, muhabbetin tomurcuklandığı o ilk an, bir taş üzerinde vücut bulmuş taze bir ot ve çimen, Eylül'ün son demleri, yeryüzündeki şekilleri taklit eden gökyüzündeki mukallit bulut, şu hayatı yaşamaya değer kılan nedir yeryüzünde? Hayata tutunmamızı sağlayan, onu doya doya yaşama isteği veren bazı şeyler, bazı durumlar, bazı sebepler vardır. Şüphesiz herkesin yaşama sevincini tetikleyen, o isteği sürekli canlı tutan farklı farklı sebepleri, gerekçeleri, kıymet verdiği şeyler vardır. Kimine göre bu bir mevsimin son demleridir, kimine göre ailesi, çocukları, kimine göre de bir anka kuşu misali var olmanın verdiği şevkle kendine doğru yapılan yolculuk. Şüphesiz hayatı yaşamaya değer kılan şeyler hayatınızdaki en kıymetli şeylerdir. Bu videoda kısa başlıklar halinde hayatımıza anlam katan bazı mefhumları ele alıyoruz. Siz de yorumlar kısmına kendi düşüncelerinizi yazarsanız yaşamı güzelleştiren bu şeylerin kocaman bir listesine sahip oluruz. Ailemiz, çocuklarımız. Her insanın hayatında teraziye koyması gereken büyük taşlar, küçük taşlar vardır. Hayatınızı önce kıymeti daha az olan küçük taşlarla doldurursanız büyük taşlara yeriniz kalmaz. En çok değer verdiğiniz büyük taşları öncelikle koymalısınız ki küçük taşlar sonradan kendine aralarda yer bulabilsin. Şüphesiz bir insanın hayatındaki en kıymetli büyük taşlar ailesidir, çoluk çocuğudur. Sükunet dolu bir meskene sahip olabilmek, iyi bir aile annesi ya da babası olmayı başarabilmek, yeryüzünü daha yaşanabilir kılacak çocuklar yetiştirebilmek, hayata tutunmamızı sağlayan ve onu yaşamaya değer kılan şeylerdir. İdealler, mefkureler. Amaçsızca yaşamak kadar büyük başka bir sefillik yoktur. Çünkü bir hedefe, ideale, ülküye ve mefkureye sahip olmak yaşamayı ciddiye almaktır. Bu ciddiyet yanı başında sorumluluk duygusunu taşır ve bizi önce kendimize, sonra uygarlığa katkı sunacak kişiler haline getirir. Ülkü, ideal ve mefkure derken elbette ideolojilerden bahsetmiyoruz. Çünkü büyük düşünür Cemil Meriç'in dediği gibi ideolojiler idrakimize giydirilmiş deli gömlekleridir. Bunların toplumda hüsnü kabul görmesi, taban bulması yadsımamız gereken bir şeydir.
Carl Gustav Jung, bütün düşmanlıkların gereksiz genellemelerden çıktığını söyler. Bu genellemelere ideolojik yaklaşımlarda ziyadesiyle rastlanır. İnsanın önceliği yaşamına anlam katacak ideallere sahip olması, hayat yolculuğunda kaybolmamayı bilebilmesidir. Yaşamın amacı, amacı olan bir yaşamdır şeklinde güzel bir söz vardır. Konfor alanına tıkılıp kalmadan, iki gününü aynı yaşamadan sürekli ve keyifli bir koşturma da yaşamımıza değer katan bir şeydir. Kadim bir kenti sevmek. Başınızı çevirdiğiniz her köşesinde geçmişe dair izler bulabileceğiniz kadim kentler yaşanası yerlerdir. Belki hayatı yaşamaya değer kılan, farkında olmasak da bize yaşama şevki veren güzellikler bu şehirlerdedir. Kent denince zihninde göğü delen ucube binalar, cam yığınları, şekli şemaili olmayan apartmanlar, heyula gibi alışveriş merkezleri canlanan, gezip tozmayı sadece deniz, kum, güneş ve eğlence olarak algılayan kişilere bunu anlatabilmek zor. Mütevazı bir bedestende demli bir çay yudumlamak, adımladığı her noktada bilim, kültür ve medeniyetin izlerine dokunmak, geçmişin derinliklerinden gelen atmosferi solumak, kadim bir kenti seviyor olmak, hayatı yaşanası hale getiren bir şeydir. Bir şehrin urgan satılan çarşıları kenevir, kandil geceleri bir şehrin buhur kokmuyorsa, yağmurdan sonra sokaklar ortadan kalkmıyorsa, o şehirden öc almanın vakti gelmiş demektir diyor şair. Bir köye aidiyet hissetmek. Çocukluğumuzda orada bir köy var uzakta diye başlayan bir şarkı söylerdik. Gitmesek de gelmesek de bizim köyümüzdü o. Ahmet Kutsi Tecer gerçekten de kendi köyüne olan özlemiyle yazmış olsa da bugün hala bizi etkiliyor olmasının temelinde minimal yaşama, sadeliğe, kırsala, kısacası köklerimize olan bilinçaltımızdaki özlemimiz yatıyor. Şimdi büyük şehirlerin karmaşası ve stresinden neredeyse genç yaşlı herkesin hayali kırsalda bir ufak arazi sahibi olup bir yanıyla yeni köylü olabilmek. Bir köye aidiyet hissetmek, kırsalda pastoral bir hayat sürebilmeyi özlemek, insan yanımızın hala ümit var şekilde dimdik ayakta olduğuna işaret eden bir şeydir. O köye belki hiç gitmeyeceğiz. Belki ömrümüz mecburiyetler dolayısıyla bir metropolde sürüyor olacak fakat uzaktan da olsa bir köye ait olduğunu düşünmek, buna inanmak hayata değer katan bir şeydir. Minimal yaşamak. Hayatımızdaki fazlalıklara dair kafa yorduğumuzda ne çok gereksiz şeyin ne de çok yer kapladığını görürüz. Bu gereksiz maddi ya da manevi unsurlardan temizlendiğimiz ölçüde hareket serbestliği kazanırız. Odaklanma kabiliyetimiz ve yaşam konforumuz artar.
Minimalist yaşam demek elbette varlık içinde yokluk yaşamak değil, fakat ihtiyaç fazlası olan şeylerden arınıp düşüncelerinize, hislerinize, sevdiğiniz kişilere, gerçek ilgi alanlarınıza yönelmeniz demektir. Toplumdaki açgözlülüğü, doymak bilmeyen iştihayı frenleyici bir şeydir. Bir düşünün, avcı toplayıcı toplumlar mı daha mutluydu yoksa biriktirip habire tüketen bugünkü toplum mu acaba daha mutlu? Sürekli daha çok şeye sahip olmayı istemek ne yorucu bir iştir. Daha az kırışığa sahip olmamızı, daha dolgun saçlara, daha beyaz dişlere, daha güzel kaşa göze sahip olmamızı dikte eden reklamlar dolayısıyla hayatı yaşamaya değer kılan küçük şeyleri ıskalıyoruz. Elle tutulur, satın alınabilir, kolay ulaşılabilir şeylerin cazibesi, ulaşılması meşakkatli ve elle tutulamayan değerlerimizi geri plana itiyor. Böylece bizler bu çabuk ulaşılabilir şeylerin verdiği kısa süreli mutluluk hissiyle yaşadığımızı zannediyoruz. Böyle bir durumda Japon yazar Natsume Soseki'nin dediği gibi mutluluk arttıkça hüzün de iyiden iyiye artıyor. Mutlu bir hayatın olabildiğince zevklerden yoksun olması gerektiğini savunan Alman filozof Schopenhauer, bugünkü reklamları izliyor olsaydı neler düşünürdü acaba? Peki ya mutluluk herhangi bir nesneye atfedilemez diyen Jean-Jacques Rousseau neler düşünürdü? Mevsim geçişlerine tanıklık etmek. Her mevsim doğada yaşanan muazzam renk değişimlerinin ilkokul duvarındaki panolarda kaldığını mı zannediyorsunuz? Oysa meşguliyetimize biraz ara verip kafamızı kaldırırsak o harikulade değişimin tam da orada karşımızda durduğunu görürüz. Renklerdeki ahenge, tonların çeşitliliğine, kavurucu yaz günlerine, soğuk kış günlerine, sonbaharın hüznüne, ilkbaharın coşkusuna, lodosa, poyraza, hele de karayelle gelen beyaz güzelliğe tanıklık etmek hayatı yaşamaya değer kılan şeylerdendir. Sabahattin Ali'nin dediği gibi, ilkbahar gibi bir mevsimi olan bu dünya üzerinde yaşamaya değer. Kadim dostlara sahip olmak. Aristoteles, "Ey dostlarım, dünyada dost diye bir şey yoktur" derken aslında dostluğun kolay bir şey olmadığına vurgu yapıyordu belki de. Çünkü hakiki dostluk bir insanın sağlığına benzer. Değerini ancak elinden kaçırdığında anlayabilirsin. Victor Hugo'nun Notre Dame'ın Kamburu eserini okumuşsunuzdur. Oradaki çingene kızı dostluğu şöyle tarif eder. Dostluk kardeş gibi olmaktır. Tıpkı elin iki parmağı gibi iç içe geçmeden birbirine dokunan iki ruh gibi. Buradan hareketle dostluk mefhumunun insana yaşama şevki veren, hayata değer katan coşkun bir şey olduğunu söyleyebiliriz. Bu ruh halini en mükemmel şekilde ifade edenlerden biri de şair İsmet Özel'dir. Neden büyük ırmaklardan bile heyecanlıydı karlı bir gece vakti bir dostu uyandırmak? Var olmak.
Simurg hikayesini bilir misiniz? Kaf Dağı'nın arkasına ulaşan 30 kuşun hedefe varış macerasını anlatır. Aslında hikayenin anlattığı insanoğlunun yeryüzündeki macerasıdır. Ömrü bu kadar kısa olduğu halde hiç ölmeyecekmiş gibi bu araziye yapışan insana bu hissi veren şey nedir? Böylesine komplike ve mükemmel bir yaratık olan insan buncacık süre için mi yeryüzündedir? Şüphesiz bu hissi ve mücadele azmini veren bütünün bir parçası olduğumuz gerçeğidir. Muhakkak bir misyon üzerine buradayız. Bizden sonra belki binlerce, on binlerce nesil de aynı misyon üzere gelip geçecek. Bu misyon, insanı kamil ya da Adam Kadmon diye tarif edilen bilinç seviyesine ulaşabilme misyonudur. Bu olgunluğa erişebilmek ve yeryüzü mahpusluğundan kurtulabilme mücadelemizdir. Budistler ölüm için cesedi tükürmek tarifini kullanır. Yeryüzündeki hayatı yaşamaya değer kılan şeylerden belki en önemlisi özgürlüğümüzü elimize alacağımız o büyük güne layıkıyla hazırlanıyor olmaktır. Videoyu beğendiyseniz Hayat Ağacı'na abone olmayı, yorum yapmayı, beğen butonuna basmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.